Arkadaşlar herkese merhaba. Din sosyolojisi dersini özetin özeti olarak birlikte gözden geçireceğiz. Bu aynı zamanda benim dersim. Ben de şu an ikinci sınıftayım. İkinci dönem derslerini görüyorum. Bu dersin ben mümkün mertebe olabilecek en kısa özetini oluşturmaya çalıştım. Özetin özetini ortaya çıkarttım. İnşallah hepimiz için faydalı olur diye düşünüyorum. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Hepinize sınavda başarılar diliyorum.
Din sosyolojisinin
Doğuşu ve gelişimi. Sosyoloji nedir? İlk başta onu görelim. Sosyoloji etimolojik olarak sosyoloji toplumsal olanın bilimi olarak nitelenebilir. Toplumsal olanın bilimi neymiş? Sosyoloji. Kökeni Fransız ihtilaline kadar dayanmakta. Fransa'nın toplumsal bunalımına çözümler üretmek amacıyla yayılmış bir bilimdir. Kısa zamanda bu bilim tüm dünyada etkisini göstermiştir. Demek ki sosyoloji nasıl ortaya çıkmıştır? Fransız ihtilaline kadar dayanmaktaymış kökeni. Fransa'nın toplumsal bunalımına çözümler üretmek amacıyla yayılmış bir bilimdir sosyoloji. Kısa zamanda bu bilim tüm dünyada etkisini göstermiştir. Peki sosyolojinin konusu nedir? Sosyolojinin asıl konusu insan toplumlarıdır. Toplumu ve orada yaşanan olayları inceler. Sosyolojinin konusu neymiş? Toplumu ve orada yaşayan insan olayları, orada yaşanan olayları inceler. Toplumsal hayat ise iki veya daha fazla insanın arasındaki bilinçli ilişkilerle ilgilidir. Aynen diğer bilim dallarında olduğu gibi sosyolojide de bu dönemde yeni alt dallar oluşmaya başlamıştır. Bunlar özel sosyoloji disiplinleri adı altında toplanır. Neymiş bunlar? Din sosyolojisi, eğitim sosyolojisi, köy sosyolojisi, kent, siyaset, örgüt, hukuk, sanayi, sağlık, sanat, edebiyat, dil, tarih, iletişim, bilgi, çevre, spor, serbest, suç, atladık mı? Serbest, suç, aile, müzik, göç, iş ve meslek, gençlik, yaşlılık, etnik, yönetim, nüfus, kültür, kurumlar sosyolojisi gibi alt dallara ayrılmıştır. Bakın gibi diyor, yani bunu daha uzatabiliriz. Yani din sosyolojisi birçok alanı kapsar diyoruz.
Din sosyolojisi
Terimi ilk kez Emile Durkheim 1899'da yazdığı bir yazıda kullanmıştır. Bakın ilkler genel itibariyle bütün dersler için önemlidir. Din sosyolojisi terimi ilk kez Emile Durkheim tarafından 1899'da yazdığı bir yazıda kullanılmıştır. Türkiye'de ise din sosyolojisi adıyla bilim dünyasında yer almaktadır. Din sosyolojisi diyoruz. Bunu unutmuyoruz. İlk kez Emile Durkheim din sosyolojisi terimini kullanmıştır.
20. yüzyılın başlarında ise sistematik ve bağımsız din sosyolojisinde kurucusu kabul edilen Max Weber, kendisinden öncekilerin aksine sosyolojinin görevinin dinin özünü, kaynağını, doğasını veya dini değerlerin doğruluk ve yanlışlığını araştırmak olmayıp, bakın Max Weber bunları bu şekilde düşünmüyor, bu saydığım ifadelere katılmıyor. Max Weber'in maksadı neymiş? Din toplum ilişkileri bağlamında din ile diğer sosyal kurumlar arasındaki karşılıklı etkileşimi, dini inançlardan kaynağını alan sosyal davranışların incelenmesi olduğunu söyleyerek yeni bir sosyoloji anlayışının öncülüğünü yapmıştır. Kim yeni bir sosyoloji anlayışının öncülüğünü yapmıştır? Max Weber. Peki Max Weber ne demiştir? Din ile diğer sosyal kurumlar arasındaki karşılıklı etkileşimi, dini inançlardan kaynağını alan sosyal davranışların incelenmesi olduğunu söylemiştir Max Weber. Peki daha kısaca en alttaki ifadeyi okuyorum. Daha kısaca belirtmek gerekirse din sosyolojisi nedir arkadaşlar? Din ve toplum arasındaki ilişkiyi açıklar. Din sosyolojisi din ve toplum arasındaki ilişkiyi açıklar. Daha kısaca belirtmek gerekirse din sosyolojisi din ve toplum arasındaki ilişkiyi açıklar demiştik az önce. Dini hayatın toplum üzerindeki etkilerini ve toplumun din üzerindeki etkilerini inceler. Demek ki din sosyolojisi neyi inceliyormuş? Dini hayatın toplum üzerindeki etkilerini ve toplumun din üzerindeki etkilerini araştırıyormuş din sosyolojisi. Dini gruplaşmalar, cemaatler, dini kurumlar, örgütlenmeler din sosyolojisinin temel konularıdır. Temel konuları neymiş din sosyolojisinin? Dini gruplaşmalar, cemaatler, dini kurumlar, örgütlenmeler. Arkadaşlar dikkat ederseniz bazı yerleri tekrarlıyorum ki aklınızda daha kalıcı olabilsin diye. Direkt okuyup geçebilirim. Ama bizim buradaki maksadımız okuyup geçmek değil, akılda kalıcılık, sınavda başarılı notlar alabilmek.
Din sosyolojisinin bilimler
Arasındaki konumunu belirleyebilmek için bilim dallarını üçe ayırmak mümkündür. Arkadaşlar bu da din sosyolojisi hangi bilim dalının içerisinde yer alır? Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Din sosyolojisi arkadaşlar din bilimlerinin arasında yer alır. En alttaki ifade yani. Peki bilimler üçe ayrılır demiştik. Neydi bilimler? Doğa bilimleri, insan bilimleri, din bilimleri. Bakın doğa bilimleri doğa ve doğa olayları ile ilgilenen bilimdir. Yani fizik, kimya, astronomi gibi olaylar doğa bilimlerinin konuları arasındadır. İnsan bilimleri ise insanın tarihi, kültürel, toplumsal dünyasını konu edinen bilimler, tarih, antropoloji, sosyoloji gibi alanları kapsar. Din bilimleri zaten din sosyolojisinin kapsamındadır. Dinleri sosyal bilimler perspektifinden olgusal temelde araştıran bilimler, dinler tarihi, din sosyolojisi, din psikolojisi gibi Konuları kapsar. Yani din sosyolojisi din bilimlerinin arasındadır doğal uzmanlaşmış alt dallar nelerdir?
Peki din sosyolojisinde
Sosyolojide olduğu gibi din sosyolojisi de uzmanlaşmış alt dallara ayrılmıştır. Bütün dinlerin sosyolojik incelemesini yapan genel din sosyolojisinin aksine yalnız bir dine ait sosyolojik çözümlemeyi yapan din sosyolojileri de vardır. Bu duruma Hristiyan din sosyolojisi, Yahudi din sosyolojisi veya İslam din sosyolojisi gibi örnekler verilebilir. Yani bütün dinleri araştıran bir din sosyolojisi olduğu gibi özel olarak bir dine ait bir din sosyolojisi araştırması da yapılabiliyormuş. Buradan anladığımız yöntemler ve teknikler nelerdir?
Peki din sosyolojisi
Din sosyolojisi, sosyolojinin yöntem ve yaklaşımlarının dini sosyal alanı uygulanmasıdır. Sosyal bir araştırmada doğal olarak din sosyolojisi incelemelerinde kullanılan 3 aşamalı uygulamalar gözlemleme, karşılaştırma, açıklama olarak 3'e ayrılabilir. Arkadaşlar din sosyolojisi incelemelerinde 3 tane şey kullanılıyor. Neymiş bunlar? Gözlemleme, karşılaştırma, açıklama. Peki ilki olan gözlemleme nedir? Sosyal olayların bir obje olarak yani dışımızdaki bir eşya gibi incelenmeleri gerektiği olayların tanımlanmasının ve sınırlandırılmasının gözlemleme süreci için önemi fazladır. Bu açılardan sosyal gözlem dolaylı yani vasıtalı ve dolaysız vasıtasız olarak iki şekilde yapılır. Gözlemleme ikiye ayrılıyor. Dolaylı vasıtalı ve dolaysız vasıtalı olarak ikiye ayrılıyor. Bunlara bakalım ne anlama geliyor. Dolaylı gözlem tarihin verileriyle yani belgelerle yapılan geçmişle ilgili bir gözlemdir. Dolaylı gözlem neymiş? Tarihin verileriyle yani belgelerle yapılan geçmişle ilgili bir gözlemdir. Din sosyolojisi açısından gözlem yapacak araştırmacı için 3 çeşit materyal bulunmaktadır. Sözlü gelenekler, masallar, efsaneler, atasözleri, destanlar. Bunlar bildiğiniz üzere sözlü geleneklerdir. Yazılı değildir masallar, efsaneler, destanlar gibi. Yazılı belgeler, arşiv belgeleri, şeriye sicilleri, fetvalar gibi. Şekillenmiş anıtlar ise taşınır ve taşınmaz her türlü sanat eserleri bu grupta yer alan bilgi kaynaklarıdır. Demek ki dolaylı gözlemlerde arkadaşlar masallar, efsaneler, işte arşiv belgeleri, taşınır taşınmaz her türlü sanat eserleri dolaylı gözlemin içerisinde yer alır. Peki dolaysız gözlem nedir? Dolaysız gözlem günümüz toplumlarını doğrudan doğruya veya birinci elden yerinde izlemek ve incelemektir. Dolaysız gözlem neymiş arkadaşlar? Günümüz toplumlarını doğrudan doğruya veya birinci elden yerinde izlemek ve incelemektir. Hani geçmişte değil de şimdiki zamanla ilgileniyor dolaysız gözlem. Bu yöntemin kendine özgü bir tekniği vardır. Bunlar sırasıyla öğrenme, hazırlanma ve sezmeden oluşur.
Bu yöntemin kendine özgü bir tekniği vardır. Bunlar sırasıyla öğrenme, hazırlanma ve sezmeden oluşur. Öğrenme, araştırmacının incelediği toplumu tanıması olayıdır. Bir araştırmacı var ve toplumu tanıması gerekiyor. İşte buna öğrenme diyoruz. Hazırlanma neymiş? Araştırmacının kavramsal ve kuramsal çerçevesini oluşturmasıyla varsayım üretmesinin gereğidir. Peki sezme nedir? Sezme, araştırmacının doğru çıkarımlar yapabilmesi için anlayışlı ve sezgili olması gereklidir. Dolaysız gözlem dediğimiz gibi şimdiki zamanı, şimdiki toplumu doğrudan doğruya inceleyen gözlemdir.
Az önceki dolaylı gözlem.
Dolaysız gözlem, dolaysız gözlem bunlar yöntemdi. Şimdi de başlıca araştırma tekniklerinden bahsedeceğiz. Alan, saha. Alana çıkılarak veri toplanması ve yorumlanmasıdır. Le Play'e göre sosyologlar masa başı sosyoloji yapmamalı, halkın içine karışmalıdır. Alan, saha. Yani sahaya ineceksin, orada araştırma yapacaksın. Kim bunu söylemiştir? Le Play. Alan neymiş? Alana çıkıyorsun, veri topluyorsun. Buna alan denir işte. Monografi. Monografi sınırları belirlenmiş tek bir konunun, küçük grupların ya da örnek bir olayın tüm değişkenleriyle dar boyutlu ve derinlenmesine incelenmesidir. Bakın zaten monografi tek bir sınırları belirlenmiş tek bir konu varsa bu monografinin alanıdır. Küçük grupların ya da örnek bir olayın tüm değişkenleriyle dar boyutlu ve derinlemesine incelenmesidir. Monografiyi ilk kullanan Le Play'dir. Le Play kimdir? Monografiyi kullanan zattır Le Play. Anket. Anket çeşitli konularda kişilerden okuyup cevaplayabilecekleri soru kağıdı hazırlanması yoluyla yazılı bilgi toplama tekniğidir. Mülakat neymiş? Mülakat araştırılan konuda sözlü bilgi toplamasıdır. Bunların tek tek şu an tanımlarını okuduk. Peki bunlar neydi? Bunlar başlıca araştırma teknikleriymiş. Muhtemelen sınavda buna benzer soru çıkar arkadaşlar. Hangisi başlıca araştırma tekniklerinden birisidir veya değildir diye çıkar. Başlıca araştırma teknikleri alan, monografi, anket, mülakat diyoruz. Karşılaştırma, toplumsal olay ve olgularla ilgili salt durum tespiti yapmak, betimlemek, bilimsel gerçeğe ulaşabilmek için tek başına yeterli değildir. Bunun için din sosyolojisi gözlemini yani vasıflamasını yaptığı olguları karşılaştırmak zorundadır. Burada biz ne anlıyoruz? Karşılaştırmayı din sosyolojisinin yapması gereklidir diyoruz. Açıklama. Açıklama din sosyolojisinde incelenen olayın gözlemlenmesi ve karşılaştırılmasından sonra açıklama ile sonuçlanması gerekir. Yani din sosyolojisinde bir olay inceleniyor.
Ve o olay gözlemleniyor ve karşılaştırmasından sonra açıklama ile sonuçlanması gerekir diyoruz.
Din sosyolojisinin kısa tarihi nedir?
Öncüler. Öncüler insanlık tarihi boyunca insanın ve toplumun var olduğu her yerde din var olduğuna göre din üzerine düşünme de o kadar eskidir. Burada ilk çağ Yunan düşüncesinde ve Hristiyan Orta Çağ'ında din sosyolojisi açısından önemli bazı düşünürlerin görüşleriyle yetinilecektir diyoruz. İlk çağ Yunan düşüncesi. Toplum ve din üzerine düşünmenin tarihi ilk çağ Yunan düşüncesine kadar uzanır. Bu dönemde din sosyolojisi açısından ise en önemli isim Eflatun'dur. Arkadaşlar ilk çağ Yunan düşüncesinde en önemli din sosyolojisi açısından en önemli isim Eflatun'dur. Eflatun kimdir? İlk çağ Yunan düşüncesinde din sosyolojisi açısından en önemli isim Eflatun'dur. Peki Eflatun ne demiştir? Eflatun sofestilerin her şeyin ölçüsü insandır sözü yerine her şeyin ölçüsü Tanrı'dır demiştir. Bakın Eflatun demiştir ki sofestilerin her şeyin ölçüsü insandır diyor ya sofestiler. Bu söz yerine Eflatun neyi benimsemiştir? Her şeyin ölçüsü Tanrı'dır ifadesini benimsemiştir. Eflatun'a göre ilahiyatın işi Tanrı'nın varlığını ispat etmek, Tanrı'nın insanlarla ilgilendiğini, hiç kimsenin yaptığının yanına kar kalmayacağını göstermek, tanrıların bir takım yalvarmalarla ve hediyelerle kazanılmayacağını, herkesin kendi hareketinden sorumlu olacağını anlatmaktadır. Aslında Eflatun burada anladığımız kadarıyla gayet güzel konulara değinmiştir. Aklınızda tutmanız gereken Eflatun her şeyin ölçüsü Tanrı'dır demiştir ve Eflatun ilk çağ Yunan düşüncesinin öncüsüdür, en önemli ismidir. İlk çağ Yunan düşüncesinin en önemli ismi Eflatun'dur. Hristiyan Orta Çağı'na geldik. Hristiyan Orta Çağı dönemin toplum görüşlerinin çerçevesini biri mistik, diğeri de skolastik görüş oluşturmaktadır. Demek ki Hristiyan Orta Çağ'ında biri mistik, diğeri skolastik görüş varmış arkadaşlar. Mistik görüş için Saint Augustine mistik görüşün esaslarını tartışır. Kim mistik görüşün esaslarını tartışıyormuş? Saint Augustine mistik görüşün esaslarını tartışıyormuş. Ona göre içinde yaşadığımız bu dünya toplumları gelip geçicidir. Saint Augustine'e göre içinde yaşadığımız bu dünya toplumları gelip geçicidir.
Akinaslı Saint Thomas ise İlahiyat Mecmuası adlı eserinde skolastik düşünce ile aklın kurallarını İncil'in emirleri ile uzlaştırmaya çalışmaktadır. İlahiyat Mecmuası adlı eser kime aitmiş? Akinaslı Saint Thomas. Thomas'a ait. İlahiyat Mecmuası Thomas'a ait arkadaşlar. Peki bu eserinde ne demiştir? Skolastik düşünce ile aklın kurallarını İncil'in emirleri ile uzlaştırmaya çalışmaktır demiştir.
Din sosyolojisinin kurucuları kimlerdir?
Arkadaşlar kurucular. Kurucular, din sosyolojisi kurucularına değinmeden önce kısaca Orta Çağ'ın sonlarından itibaren başlayan değişim hareketlerine bakmakta yarar vardır. Rönesans ve reform hareketleri, bilimsel ve teknik buluşlar, İngiltere, Fransa ve Almanya'daki aydınlanma hareketi, Fransız ve sanayi devrimleri gibi olay ve olgular, toplumların siyasi, sosyoekonomik ve kültürel hayatlarında büyük değişimler meydana getirdiği gibi, kilisenin ve halkın din ve dünya görüşü de sorgulanmaya başlanmıştır diyoruz. Marx, sosyolojinin kuramcılarından birisidir. Marx, sosyolojinin kuramcılarından birisidir. Marx'ın düşüncesini anlayabilmek için etkilendiği düşünürlerden olan Feuerbach'ı anlamak yerinde olacaktır. Arkadaşlar, Marx'ın düşüncesini anlayabilmek için Marx kimden etkilenmiştir? Feuerbach'tan etkilenmiştir arkadaşlar. Bu isimleri okumak bir hayli zor. Yine değişti. Ona göre din insanın kendi düşüncesinin insanlar üstü bir plana aktarılışıdır. Bu fikirlerden yola çıkarak Marx dinin halkın afyonu olduğunu söyler. Bakın Marx'ı bu şekilde aklınıza tutabilirsiniz. Marx ne demiştir? Dinin halkın afyonu olduğunu söylemiştir. Marx ne demiştir? Din halkın afyonudur demiştir Marx. Egemen sınıfların kendilerine yönelik bir devrim tehlikesine karşı kitleleri pasifize etmek için dini nasıl kullandıklarını örnekler. Marx ne demiştir arkadaşlar? Egemen sınıflar, yani topluma egemen olan güçlü sınıflar kendilerine yönelik bir devrim tehlikesine karşı, kendilerine karşı olabilecek bir isyana, bir eyleme karşı, harekete karşı kitleleri yani toplumları pasifize etmek için dini nasıl kullandıklarını örnekler. Burada anladığımız Marx dine bayağı karşı, egemen sınıflar dini kullanıyor. Sırf toplumlar isyan çıkartmasın, işte devlete karşı herhangi bir eylem hareketinde bulunmasın diye dini bir takım egemen sınıflar kullanıyor. Ve Marx'ın şu ifadesini unutmayın. Dinin halkın afyonu olduğunu söylemiştir Marx. Evet, din psikolojisinin kurucuları Auguste Comte. Sosyolojinin isim babası, pozitivist felsefenin de en önde gelen temsilcilerindendir. Sosyolojinin isim babası kimdir arkadaşlar?
Auguste Comte pozitivist felsefenin bilimler için zorunlu olduğunu söyler. Pozitivist felsefenin bilimler için zorunlu olduğunu söyleyen kişi kimdir? Auguste Comte. Ne demiştir? Pozitivist felsefe bilimler için zorunludur demiştir. Sonuçta ise Comte statik açıdan toplumu meydana getiren üç temel öğe olarak aile, devlet ve din kurumlarını ele alır. Demek ki Comte arkadaşlar ne yapmıştır? Statik açıdan toplumu meydana getiren üç temel öğe olarak aile, devlet ve din kurumlarını ele almıştır. Din kurumlarını, aile, devlet ve din kurumlarını ele alan din psikolojisinin kurucusu kimdir? Auguste Comte diyoruz arkadaşlar. Emile Durkheim din sosyolojisi terimini ilk kez kullanan kişidir demiştik arkadaşlar. Dini bir topluluk ruhu olarak açıklar. Durkheim'in Dini Hayatın Başlangıç Şekilleri adlı eseri din sosyolojisinin ilk klasiklerindendir. Emile Durkheim'in önemi nedir? Din sosyolojisi terimini ilk kez kullanmıştır. Dini bir topluluk ruhu olarak açıklamıştır. Durkheim, Dini Hayatın Başlangıç Şekilleri adlı eseri din sosyolojisinin ilk klasiklerindendir. Dini Hayatın Başlangıç Şekilleri adlı eser kime aittir? Emile Durkheim'e aittir diyoruz.
Max Weber.
Max Weber din kökenini, gelişimini araştıran bir bilim değil, dini davranışları ya da dinden kaynaklanan sosyal davranışların bilimi olması gerektiğini söyler. Din ve ekonomi arasındaki bağlantılar kurarak dini anlayışlarla ekonomik davranışlar arasındaki ilişkileri anlamaya çalışır. Arkadaşlar, din ve ekonomi arasında bağlantılar kurarak, bakın din ve ekonomi arasında kim bağlantı kurmuştur? Max Weber kurmuştur. Din ve ekonomi arasında bağlantı kuran kişi Max Weber'dir. Din ve ekonomi arasında bağlantılar kurarak dini anlayışlarla ekonomik davranışlar arasındaki ilişkileri anlamaya çalışıyormuş Max Weber. Weber'in din sosyolojisiyle ilgili en önemli eserleri din sosyolojisi hakkındaki makaleler ve Protestan ahlakı ve kapitalizmin ruhudur. Arkadaşlar, Weber'in din sosyolojisiyle ilgili en önemli eserleri nelermiş? Max Weber'in din sosyolojisi hakkındaki makaleler ve Protestan ahlakı ve kapitalizmin ruhudur. Bu eserler kime aitmiş? Max Weber'e ait önemli eserlerdir.
Thomas Luckmann.
Luckmann, dinin giderek daha öznel ve özel bir konu haline gelmeye başladığını, yani kiliseden koparak bireyselleştiğini ifade etmektedir. Burada Thomas neyin üzerine durmuştur? Diyor ki din kiliseden kopmuştur ve bireysel bir hale gelmiştir diyor. Bunu kim söylemiştir? Thomas. Bu şekilde aklınıza tutabilirsiniz. Peter Berger. Berger, dinin insanın dünya kurma girişiminde stratejik bir rol oynadığını fakat kutsalın tarihi tezahürlerinin çok farklı görünümlere sahip olduğunu belirtmektedir. Ne demiştir Berger? Dinin insanın dünya kurma girişiminde stratejik bir rol oynadığını fakat kutsalın tarihi tezahürlerinin çok farklı görünümlere sahip olduğunu belirtmiştir diyoruz. Robert Bellah. Robert Bellah deyince aklınıza Amerika gelsin. Amerika deyince din sosyolojisi kurucularından aklınıza Robert gelsin. Robert Bellah, Amerika Birleşik Devletleri'nde dini inanç ve kurumlara olan kamusal bağlılık gerçeğiyle uzlaştırmanın bir aracını sağlamaktadır. Kurumlara olan kamusal bağlılık gerçeğiyle dini inanç arasında uzlaştırmanın bir aracını sağlayan kişi, sağlamaya çalışan kişi Robert Bellah'tır diyoruz.
Arkadaşlar birinci ünitenin
Sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Belki video biraz uzun olmuştur ama burada mühim olan aklımızda daha kalıcı olabilmesi, aklınıza kalıcı olması için çaba sarf ettim. Elimizden gelebilecek en kısa özeti oluşturmaya çalıştım. Umarım hepinizin faydasına olur. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.